Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizler birlikte I F A iki bin on beşte L G standındayız. L G'nin burada ilginç bir göstergesi mevcut. Televizyonların evrimini görüyoruz. Sağda C R T T V'leri görmekteyiz. üç yüz doksan dokuz milimetre kalınlığında zaten hepimizin bildiği tüplü T V'ler. Devam ettiğimiz zaman P D P T V'leri görüyoruz. Sonrasında L C D T V, L E D T V ve bugün geldiğimiz son nokta OLED T V dört nokta sekiz milimetre inceliğinde inanılmaz ince T V'ler. L G'nin burada bir başka sunumunu görüyoruz. Bu sunumda L E D T V'lerin hangi katmanlardan oluştuğunu görmekteyiz. Katmanların her biri ayrılmış durumda tabii ki. Birleştirildiği zaman ince bir L E D T V elde ediyoruz. Burada ise bir OLED T V'nin yapısını görüyoruz. Pikseller kendi kendini aydınlattığından dolayı sadece iki katmandan oluşmakta OLED T V. Likit kristaller yok, arka aydınlatma yok ve her piksel kendi aydınlığına sahip. Firma bu videoda L E D ile OLED arasındaki farkı göstermeye çalışıyor. Özellikle de OLED T V'lerin siyah renkleri mükemmel seviyede gösterdiğini vurgulamaya çalışıyor L G. Burada L G'nin dünyanın ilk H B B T V iki sıfır H D R streaming destekli T V'sini görüyoruz. Bu ne demek? T V doğrudan dört K yayınları alabiliyor. Şu anda üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış çözünürlükte elli F P S'li bir yayın aldığını görüyoruz.
War oder irgendwas und du hast keinen Inhalt drin, hat man den Inhalt nicht gesehen. Ja, der, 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 der konnte das, der hat das irgendwie immer am Rand, konnte er das nicht hinkriegen, weißt du? Deswegen, ich denke, ich nehme an, das haben sie jetzt bei den neuen damit.